Of, geceden beri huzursuz. Hasta mı acaba? Ateş de yok ama.
Yok kızım. Öyle her ağladığında hasta olur mu bebek kız mı? <laughs> Açık sallarım ben uyur bak görürsün.
Orhan Bey geldi, sizinle konuşmak istediği bir mesele varmış.
Hadi git sen git, git. Hadi ben uyuturum oğlumu. Gel, gel. Hadi bak.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Böyle aniden habersiz geldiğim için özür dilerim. Fakat sizinle konuşmak istediğim özel bir mesele vardı.
Buyurun.
Ee, Halide ile Ramazan'ın açtığı dava hususunda ben size yardımcı olmak istiyorum. Eminim avukatınız elinden geleni yapıyordur. Dışarıdan bildiğimiz kadarıyla bu haliyle bile kazanılması çok zor bir dava.
Yardımcı olmak derken neyi kastettiğinizi anlayamadım.
Belki duymuşsunuzdur. <clears throat> Ben vekillikten önce <clears throat> uzun yıllar avukatlık yaptım. Eğer müsaade ederseniz bundan sonraki duruşmada sizi temsil etmek isterim.
Avukatım olmayı mı teklif ediyorsunuz?
İsterseniz tabii. Ben bu dosyada açıklar olduğunu düşünüyorum. Oldukça açıklar görüyorum. Muzaffer'in babası akıllı adamdı. Mutlaka bir tedbir almıştır diye düşünüyorum.
Siz bu konuda ne yapabilirsiniz?
Bana bir vekaletname çıkartırsanız adınıza tapuda bir inceleme yapabilirim. Ankara'dan ana tapudan da araştırmak gerekebilir. Fakat tahmin ettiğim gibi giderse ilk celsede dava lehinize sonuçlanır. Tabii paslandığımı düşünüyorsanız o ayrı.
Yo, rica ederim. Ee, şaşkınlığımı mazur görün. Ee, ben sadece Halide sizin çok eski dostunuz. Benim tarafımda olduğunuzu duyunca e, size öfkelenecektir.
Halide size olan öfkesiyle kör olmuş durumda. Bence yanlış yapıyor. Siz sadece Muzaffer'in vasiyetini uyguluyorsunuz. Toprakların, fabrikanın bölünmesi ailenin nüfusuna büyük çapta zarar verir. Oğlunuzun istikbalini düşünmek zorundasınız. Eminim Muzaffer de bunu düşünüyordur. Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Size bir kere daha teşekkür borçluyum o halde.
Rica ederim. Bana hiçbir borcunuz yok.
Yine nereden çıktı bu adam ya? Maşallah. Kabristan'dan döner dönmez şıp diye eve damladım. Meymenetsiz şey.
Sahne kız.
Sahnesi mi var? Serap Hanım'a yaranmak için Halide Hanım'ı kötülüyor. Davayı bana verin diyor, bak. Resmen Serap Hanım'ın avukatının ekmeğine kan doğuruyor. Utanmadan koskoca eski vekil.
Bana bak. Gene kapıları mı dinledin sen?
He, kapıları dinliyorum. Siz daha uyuyun. Ortalıkta akrep dolanıyor diyorum ya.
Kız Gülizar. Ne fesat avratsın sen. Hanımın en zor günlerinde bu adamcağız koşmadı mı he? Bit yeniği aramanın alemi mi var ha?
Bit yeniğimi, bostan korkuluğumu göreceğiz elbet.
Hanımın derdi sağa mı düştü? İstediğiyle oturur, istediğiyle kalkar. Hanım değil mi?
Aa, bana bak Hacer Hanım. Ben de bekar bir kadınım. Etrafta dolaşan kurtların kokusunu iyi alır burnum o yüzden. Dul kadın herkesin gözdesidir, affedersin. Etrafında erkek kaynıyor. O diyorum.
Ee, yetti gari. Bu küslüğü çok uzattın.
Ne kadar uzatacağımı ben biliyorum. Çekil git başımdan.
Sen bana bir bak hele. Yoksa başka biri mi var?
E genç bekar kadınım. Paşa gönlüm kimi çekerse ona bakarım.
Öyle mi?
He öyle. Erkek dediğin verdiği sözü tutacak. Sevdiğine sevgisini belli edecek. Yoksa kuş kafesten pır uçup gidivermiş haberi olmaz.
Bak Gülizar, benim sabrımı taşırma. Benim tepemin tasını bir attırırsan.
He. Ne olacakmış atarsa?
Sen şimdi bana şunu söyle. Bu gece kapıyı açıyor musun, açmıyor musun?
Açmıyorum.
O vakit sen kendin kaşındın.